Kapat tekrar aç.
Ya hayır ya.
Aşkım bir de paflar içme bak.
Uğraş,
Yayında içmiyorsun. Yayında yasak.
Ya ha,
uğraşamam.
Hadi gel.
ha senin yüzünden de ban yedik ha. Can
Kapat kapat.
gözünü seveyim.
Uğraşamam.
Nargile mi içiyorsun? Ne içiyorsun?
Aşkım kapatsana hadi.
Gözünü
Ne olur ya. Allah'ım ya.
Aşkım şu an burada üç K insan boşuna mı yani çıkacak tekrar girecek yayına? Uğraştıracağız insanları.
Aşkım e, bak aşağıda ne yazıyor? Tüketmek sağlığına zarar verebilir. Yasaklandı şimdi puf bar içtiğin için.
Ben de yazmıyor. Bana uyarı gelmedi.
Kimse girmeyecek. Bende yazıyor.
Şu an gözükmüyor.
seveyim.
Hadi sen gireriz biz.
Ban yedik senin yüzünden.
Öteki tarafa üflüyorum. Gözükmüyor. Gözüküyor mu? <laughs> Gözüküyor.
Oğlum nasıl şey yapıyoruz bu ya?
Bir de uzakta mı içiyor sigarayı?
Sigara demeyin.
Tuğçe'yi alayım bari. Dur.
Dikkat çekiyoruz. Yapmayın.
Dur Tuğçe de gelsin.
Aha.
Tuğçe!
Allah Allah Allah.
Ey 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 ey.
Tuğçe!
Sen kimsin kanki?
Mustafa abi yine sattırt abi.
Kanki sen nereden geldin?
<laughs> Çıkmıyor da.
Uzaydan mı geldin? Sevdim.
Kanki sen nereden geldin?
Kanka senle çok dalga geçtim Tuğçe.
Ya ben, ben ne bileyim gözünü seveyim.
Yanlışlıkla yine gittim birisinin yayına.
Mustafa.
Efendim.
Kanki. Kanki çık, bizim işimiz var biraz.
Sen ya kurban olayım.
İki dakika işimiz var bizim.
Valla siz geldiniz. Ben gelmedim de.
Aynı senaryo abi ya. Senaryo aynı.
Vallahi.